İnsanların sırtından geçinirsin ey insan, karşılığında ne verirsin onlara ey insan, karşılığında ne verirsin onlara ey insan. Bunu görmez misin sen? Haram lokma yiyorsun, farkında değilsin ki onara gidiyorsun, farkında değilsin ki onara gidiyorsun. Cehennemin ateşi seni yakacak insan, kurtuluşun yok ondan, orada kalacaksın insan. Kurtuluşun yok ondan, orada kalacaksın insan. Şu Mehdi'ye bak da gör, çalışıp duruyor da, kimsenin rızkından da gözü yoktur ey insan. Kimsenin rızkından da gözü yoktur ey insan. Çalışmadan geçinen bizden değildir insan. Fakir fukaradan da vergi alan değildir. Fakir fukaradan da vergi alan değildir. Bana yetki verin de vergiyi kaldırayım. Faiz belasına da bir son vereyim insan. Faiz belasına da bir son vereyim insan. Bana yetki verin de vergiyi kaldırayım. Faiz belasına da bir son vereyim insan. Faiz belasına da bir son vereyim insan. Ey insanlar, İslam'ın dünyaya hakim olmamasının başlıca nedeni başımızdaki insanlardır arkadaşlar. Teşekkür ederim.